Bana Edebiyat Yapmanın on dokuz Mayıs özel bölümüne hoş geldiniz. on dokuz Mayıs Türk milletinin dönüm noktası, bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği, tazelendiği bir gün. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizin hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Şimdi sizlere harika bir şiir okuyacağım. Cahit Külebi'den geliyor şiir. Bu gelen Bandırma Vapuru. Tekmil, Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma Vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Boz kalpağın hele bir çıkarsın Mustafa Kemal. Altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan kurmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır, yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar. Selam verir Gazi Anadolu'm. Bandırma vapurunun içinde güneşten süt emmiş bir sarışın kahraman var. Mustafa Kemal.
Ölümsüz kahraman, sen Samsun'a ayak bastığın an, al bir bayrak gibi açılıp rüzgarınla dalgalandı vatan. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman, duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına gemiden atılan demir değil, sarılan anayurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam verecek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan, Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar. Bildiğiniz üzere on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olmasının yanında Atatürk'ü anma günüdür aynı zamanda. Atamızı anıyoruz, onu saygıyla anıyoruz, onu özlemle, hasretle anıyoruz. Hala daha Atatürk'ün o özgün, o özgürlükçü, o bağımsız fikirlerini anlayamayanlar saldırmaya devam ediyorlar Atatürk'ümüze. Hala da ağızlarından salyalarını akıta akıta Atatürk'ümüze saldırıyorlar, ona hakaret ediyorlar, ailesine hakaret ediyorlar. Ölmüş bir insanın arkasından sözde Müslümanlar iftira atıyorlar. Bir de ona ayyaş diyerek onu aşağıladığını sananlar var. Şimdi sizlere bir metin okumak istiyorum. Çok hoşuma giden bir metin. Ayyaş bir sigara yaktı, bir kadeh rakı koydu. Hava sıcak çarptı tabii. Kalktı Muş ve Van'ı Ruslardan temizledi. Bir kadeh daha. Vapurda sanıyor kendini. Hop Samsun'a gitti kafa. Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta kongreler. Bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ikinci kadeh bitmeden.
Kafa çakır tabi. Başkomutan oldu. Kalktı ayağa, bir tokatla denize döktü düşmanı. Gaza geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Kafa gitti tabi. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Saltanat kalkacak, halifelik bitecek, kadın erkek eşit olacak. Tekke zaviye hikaye, soyadın olacak, özgür olacaksın, bağımsız olacaksın. Dur atam yapma derken geometri kitabı yazmış ayyaş. Ama daha bitmedi. Bir yudum daha. Türk Dili, Türk Tarih Kurumu, Sümerbank, Çocuk Esirgeme Kurumu, Demir Yolları, Hava Yolları, Halk Evleri, Etibank, İş Bankası, Merkez Bankası, Sağlık Bakanlığı, Anadolu Ajansı, Ziraat Enstitüsü. Ayyaş iptal. Dedik ne gerek var atam? Az ileride yirmi dört yaşında Subay Kubilay öğretmeni öldürüyorlar. Al eline kutsal kitabı, geç tabutun başına. Doğruldu ayyaş. Ve dedi ki, eğer ülkeni kurtaracak bir lider beklemekteysen, ben size hiçbir şey öğretememişim demektir. Menemen'i yakın. Atatürk'ün gençliğe hitabesiyle bu bölümü sonlandıralım. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istiklalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.